Evet sevgili arkadaşlar, hastanemize hoş geldiniz. Az sonra Doktor Gökçe Özdemir yanınızda olacak. Hepinizin şikayetlerini dinleyip derdinize derman olmak üzere yanınıza gelecek.
Sıradaki gelsin.
Aa, siz de mi hasta oldunuz? Bilgi, Bilgi de hasta olmuş.
Doktor hanım, malzemelerinizi buraya hazırlıyorum.
Tamam.
Doktor hanım, hemen iğneyle başlamayalım lütfen. Birazcık bekleyelim. Birazcık bekleyelim. Siz hazırlandınız mı?
Renk.
Hayır, siz de hazırlanmamışsınız daha. Doktor hanım, hastalarınız geldi, hepsi sırada. Lütfen müdahalenizi yapar mısınız? Hepsi çok hastalanmış.
Yo yo yo.
İğne mi yapıyorsun?
Ne? Çok çok. Uyuyak uyuyak. Bu da duruyor bak.
Doktoru dövmesin. Doktoru döverseniz sizi hapse atmak zorunda kalabiliriz. Doktorlar dövülmez. Doktorlar bizi iyileştirir.
Şimdi işe yetişecek.
Doktor Gökçe, ateşine baktınız mı? İlaç getireyim mi?
Gitti mi? Gitti.
İyileşti mi? Şöyle müdahale, müdahale setinizi yanınıza getireyim. Buyurun.
Bu burada dursun.
Miau. Miau. Miau.
Ey, kış.
Me. Ve ve. Wow. Wow. Sen beni iyileştirdin. Öpeceğim seni.
Gitmedi.
Aa, çok acıdı, iğne yaptın sen bana, çok acıdı.
Birazcık yaptım azıcık.
Nasıl? Anlamadım.
Bak azıcık. Bak azıcık yaptım azıcık.
Acı, küçük küçük iğne. Tamam, iyileştim ben. Ben şöyle gideyim, mamamı yiyeyim şurada.
Ben de ben de oturdum. Ben de oturdum. Ay, ay, ben de, ben de oturdum. Ay.
Ay ben de oturdum ay.
Sen de hasta oldun. Ben artık koşamıyorum. Ayağıma diken battı galiba. Ayağıma diken battı.
Sen de oturdun.
Şu, bana müdahale et.
Çıkarttım.
Dikeni çıkarttın mı? Dur bu deneyeyim bir.
Attım.
Ah. Ay tamam, çok güzel oldu. Aa, düştüm. Ayağımı sağmalısın benim.
Zadım. Attım. Zadım attım. Zadım attım. Zadım attım. Zadım attım. Zadım attım. Koydum.
Hadi gidelim.
Koydum.
Teşekkür ederim doktor. Seni öpebilir miyim?
Bak. Git.
Bay bay.
Mama ne? Ot. Ben de oturdum dedim. Ay, ben de oturdum. Ay, ay, ben de oturdum. Ay, ben de oturdum. Ay, ay. Ben de oturdum. Ay.
Aa,
Ben de oturdum. Ay.
buna birazcık ateşi var galiba. Ateşini ölçer misin onun?
Dur, sen yap, sen. Sen tut, bunu sen tut.
Ben tutayım, tutayım.
İşte de. Bak, çin, çin, gitti. Hadi yapacağım, dur. Azıcık yaptım.
Ay benim başım dönüyor galiba.
Hadi koş. Ee, hadi mama o diyeceksin o.
Ee, tamam. Biz burada mamamızı yiyoruz.
Bunun adı iki de attım bak.
Tilki de hasta olmuş.
Koyuyor koyuyor. Ben ben bunu tut baba.
Ben hemen bunu tuttum. Ay.
E e. E e e e e e.
Doktor, Doktor Gökçe, Doktor Gökçe benim ateşim var. Ateşim var benim.
Yıkadım yıkadım yıkadım. Bak çok güzel oldu.
Tamam, çok güzel oldu, temiz oldu, evet.
Ben bunu yıkadım.
İğne istemiyorum ben. Benim ateşim var. Bak bakayım var mıymış ateşim.
Yiyecekmiş.
Yüksek miymiş? Ne yapacağız?
Hayır.
Benim halim yok. İlaç mı içeceğim?
Ay.
İçtim. Oraya mı geçeyim?
Adı ne? O diye.
Tamam.
Bunu yıkadım. Bunu da yıkadım. Çok güzel oldu bak baba. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Bak oldu. Buraya koydum. Buraya koydum. Buraya.
Lavaboları ne zaman yapacağız? Onlar da bak orada halsiz halsiz yatıyorlar. Kuzular otlamaya gitmek istiyor. Ama hasta oldukları için gidemiyorlar. İneğin süt vermesi lazım. Ama hasta olduğu için süt veremiyor. Nasıl kurtaracağız onları? Hu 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 hu. Ben doktor, ben sana ağzımda top getirdim. Topu sana vermek istiyorum, vereyim mi?
Ve ve
Ah. Hadi benim iğnemi yap, ilacımı ver. Beni iyileştir. Gideyim ben de.
attım, aldım, koydum.
Gidiyorum ben.
Bunu yaptım. Bunu, bunu değil. Bak ben de süt verdim, ben de sana süt verdim. De süt verdik. Ben de süt verdim. Bütünden, ben gittiğimden veriyorum bak. Of. Ay ay yapmışsın.
Kavga etmeyin. Kavga çok kötü bir şey.
Kapatıyoruz.
Kavga etmeyin.
Gidiyoruz. Bana ne?
Hayır, kavga etmeyin. Lütfen.
Ay. Açacağım bana ne?
Gökçe Hanım, Gökçe Hanım, onlara lütfen kavga etmeyin der misin?
Kapatma.
Hareketini de yaparak hadi.
Bu, bu, bu. Dur. Kocaman bir kocaman.